Bu bir halk oylaması. Genel seçim değildir. Hükümet ve meclisin güzel bir eseridir. Seçilecek bu tercih ülkenin kaderidir. Yüzyılın fırsatını sakın halt etmeyelim. Bu kutlu yürüyüşü asla tekletmeyelim. Sakın kanmayın dostlar. Saptırdılar konuyu. Yetersiz belki ama önceki dipsiz kuyu. Mantıklı düşünürsek galip gelir sağduyu. Gel kardeşim birlikte dikkatle okuyalım. Okumadan mühürü rastgele basmayalım. Madde madde bakalım bize ne getiriyor? Değişen bu maddeler ne anlama geliyor? Ayrı telden çalan çok ama metin ne diyor? Ben okudum dostlarım, hayırın anlamı yok. Evet demek içinse inanın neden pek çok. Sevdam kızıl elmadır, ülkücü anlayışla. Okudum, kıyasladım, tarafsız bir bakışla. Manzumem yol göstersin gönüllere akışla. Gel benim ülkedaşım, vicdanına bir danış. Ülkeni seviyorsan evet demeye çalış. Şimdi ben başlıyorum gerekli izahata. Sırt üstü yaslanarak herkes geçsin rahata. Dikkat ile dinleyip başlasın tahkikata. Maddeleri sayarken yorumlar ekliyorum. Manzume biraz uzun, sabırlar diliyorum. Madde 10. Şehit yakınlarına iltimas geçilecek. Sakat ve yaşlıların yüzü güldürülecek. Sokak çocuklarına kol kanat gerilecek. Gel kardeşim mühürü evetin üstüne vur. Bitsin artık zulümler, kötü gidişi durdur. Madde 20. Fişleme yöntemleri tarihe karışacak. Kişisel verilere koruma sağlanacak. Millet sevdalıları yaftalanamayacak. Gel kardeşim mühürü evetin üstüne vur. Bitsin artık zulümler, kötü gidişi durdur. Madde 23. Seyahat özgürlüğü hukuka bağlanacak. Yurt dışına çıkanlar artık rahat olacak. Hakim kararı varsa çıkış yasaklanacak. Gel kardeşim mühürü evetin üstüne vur. Bitsin artık zulümler, kötü gidişi durdur. Madde 41. Çocuklara korunma, bakım da sağlanacak. İstismar ile şiddet mutlaka son bulacak. Devlet bu çocuklara gerçek baba olacak. Gel kardeşim mühürü evetin üstüne vur. Bitsin artık zulümler, kötü gidişi durdur. Madde 51. Madde aynen işliyor. Tek şey var değişecek.
Sendika seçme hakkı çağdaş hale gelecek. Aynı iş kolunda birden çok seçilecek. Gel kardeşim mühürü evetin üstüne vur. Bitsin artık zulümler, kötü gidişi durdur. Madde 53. Benim memur kardeşim rahat nefes alacak. Toplu sözleşme ile imtiyaz kazanacak. Hakem kurulu ile hakkını arayacak. Gel kardeşim mühürü evetin üstüne vur. Bitsin artık zulümler, kötü gidişi durdur. Madde 54. Grev ve lokavtlardan sendika sıyıracak. Artık tüm zararlardan mesul olmayacak. Kötü olmuş bu ama grev hakkı artacak. Gel kardeşim mühürü evetin üstüne vur. Bitsin artık zulümler, kötü gidişi durdur. Madde 74. Her konuda herkesten dilekçe alınacak. Kamu denetçileri adalet sağlayacak. Yanlış hesaplar varsa Bağdat'tan çağrılacak. Gel kardeşim mühürü evetin üstüne vur. Bitsin artık zulümler, kötü gidişi durdur. Madde 84. Partileri hiç kimse derdest edemeyecek. Partiler kapansa da vekillik düşmeyecek. Demokrasi rüzgarı bizi serinletecek. Gel kardeşim mühürü evetin üstüne vur. Bitsin artık zulümler, kötü gidişi durdur. Madde 94. Başkanlık divanında süreler belirlenmiş. Bize fayda yok ama iç tüzük temizlenmiş. Vardır bir faydası ki böyle karar verilmiş. Gel kardeşim mühürü evetin üstüne vur. Bitsin artık zulümler, kötü gidişi durdur. Madde 125. Yüksek Askeri Şura ihraçta zorlanacak. Namaz kılıyor diye mensup atamayacak. Yerindelik yetkisi kullanılamayacak. Gel kardeşim mühürü evetin üstüne vur. Bitsin artık zulümler, kötü gidişi durdur. Madde 128. Mali ve sosyal haklar gasp edilemeyecek. Toplu sözleşme hakkı hükmüyle gizlenecek. Mini tadilat ama kararlar netleşecek. Gel kardeşim mühürü evetin üstüne vur. Bitsin artık zulümler, kötü gidişi durdur. Madde 129. Eğer memur suçluysa cezası kalkmayacak. Fakat haksızlık varsa kendini savunacak. Disiplin kararları yargıya açılacak. Gel kardeşim mühürü evetin üstüne vur. Bitsin artık zulümler, kötü gidişi durdur. Madde 144.
Hakimler ve savcılar çizmeyi aşmayacak. Usul ve esaslarda kanunla sağlanacak. İç denetçi, müfettiş soruşturma yapacak. Gel kardeşim mühürü evetin üstüne vur. Bitsin artık zulümler, kötü gidişi durdur. Madde 145. Askeri yargı artık kışlasında kalacak. Sivil vatandaşlara asker karışmayacak. Darbeye yeltenenler sivil yargılanacak. Gel kardeşim mühürü evetin üstüne vur. Bitsin artık zulümler, kötü gidişi durdur. Madde 146. Anayasal mahkeme çiftlik olamayacak. 11 olan sayısı 17'ye çıkacak. Adil bir seçim ile eşitlik sağlanacak. Gel kardeşim mühürü evetin üstüne vur. Bitsin artık zulümler, kötü gidişi durdur. Madde 147. 12 yıldan fazla görev yapılmayacak. Üst üste iki dönem mümkün olamayacak. Anayasa hukuku herkesi bağlayacak. Gel kardeşim mühürü evetin üstüne vur. Bitsin artık zulümler, kötü gidişi durdur. Madde 148. Artık herkes bireysel başvurular yapacak. Anayasal güvence sağlama alınacak. Kuvvet komutanları artık korunmayacak. Gel kardeşim mühürü evetin üstüne vur. Bitsin artık zulümler, kötü gidişi durdur. Madde 149. En az 12 üye. Salt çoğunluk geliyor. 3'te 2 olmazsa partiler kapanmıyor. Bireysel başvuruda duruşma yapılıyor. Gel kardeşim mühürü evetin üstüne vur. Bitsin artık zulümler, kötü gidişi durdur. Madde 156 ve 157. Maddeler aynı kalmış. İçerik ellenmiyor. Çalışma, yargılama, işleyiş değişiyor. Hakimlik teminatı asli hüküm oluyor. Gel kardeşim mühürü evetin üstüne vur. Bitsin artık zulümler, kötü gidişi durdur. Madde 159. Hakim, savcı kurulu at oynatamayacak. Masum meslektaşına kumpas kuramayacak. Adil yargılamayla adalet sağlanacak. Gel kardeşim mühürü evetin üstüne vur. Bitsin artık zulümler, kötü gidişi durdur. Madde 166. Ekonomik ve sosyal konseyler kuruluyor. İstişare amaçlı kurullar oluşuyor. İktidar kanadını ikaz edebiliyor. Gel kardeşim mühürü evetin üstüne vur. Bitsin artık zulümler, kötü gidişi durdur. Geçici 15. madde.
Bedenler sıyırsa da ruhlar hesap verecek. Darbe yapmak bir yana bahsi geçemeyecek. Toplumun vicdanında darbe lanetlenecek. Gel kardeşim mühürü evetin üstüne vur. Bitsin artık zulümler, kötü gidişi durdur. Geçici 18. madde. Anayasal mahkeme kabuk değiştiriyor. Yedekte bekleyenler hemen asil oluyor. Tırpan koydular ama çok şeyler değişiyor. Gel kardeşim mühürü evetin üstüne vur. Bitsin artık zulümler, kötü gidişe durdur. Geçici 19. madde. Üstünlerin hukuku devri artık bitiyor. Hukukun üstünlüğü prensibi geliyor. Egemenlik yeniden milletime geçiyor. Gel kardeşim mühürü evetin üstüne vur. Bitsin artık zulümler, kötü gidişi durdur. Değişen metinleri tek tek yazdım sizlere. Hepsi bundan ibaret. Oyun var mı bizlere? Evet demek şereftir, evetçi bülbüllere. İhtilal mağduruyuz, hesabı soracağız. Yargılayamasak da ruhları asacağız. Ne halt yerse yesinler, hukuk hesap verecek. Demokrasiyi artık kilitleyemeyecek. Suç işleme hakkını asla göremeyecek. Gel kardeşim mühürü evetin üstüne vur. Bitsin artık zulümler, kötü gidişi durdur. Demokrasi, adalet herkes için gerekli. Bu millet darbelerden, zulümlerden çok dertli. 13 Eylül sabahı ülkem hupa yelkenli. Gel kardeşim mühürü evetin üstüne vur. Bitsin artık zulümler, kötü gidişi durdur. Değişim rüzgarları bize umut veriyor. Ülkemin koşulları her gün güzelleşiyor. Bu ülkede yaşamak huzuru getiriyor. Ülkemdeki rakamlar, moraller düzelmekte. Dünyanın zirvesine hızla ilerlemekte. Vicdanlar noter olsun ve sonra dile gelsin. Zihinler tazelenip pislikler temizlensin. Geçmişin enkazından gerçekler devşirilsin. Hayır demek yakışmaz ülkemin insanına. Her hayıra 3 evet atalım o sandığa. Bu manzume barıştan. Hele dikkatle oku. Hayır demek zarardır. Sakın seçme sen onu. Vereceğin evetle düzelir hantal doku. Gel kardeşim mühürü evetin bağrına vur. Bitsin artık zulümler, kötü gidişi durdur.